Down from the door where it began.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ProCraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Hasan var. Hasan'cım hoş geldin videoma.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun?
Vallahi bir şey yaptım yok. Hamdolsun.
Sarı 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 dolanıyorsun ortada.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Hasan'a az önce bir video çektik ve bir de bölüm arasında baya bir malzeme biz kastık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, baya bir itemim oldu. İşte kazmadır, kılıçtır, kürektir. Yay zaten bol bol AFK farmında duruyoruz balıkta. Ondan sonra bir balta yaptım. Baltaya baya bir güzel şeyler vurdum. Zaten görüyorsunuz hepsini. Şöyle göstereyim bütün itemleri. Böyle. Öyle işte bir de ahır yaptık. Ahırı da Hasan videosunu yaptık işte az önce. Onu da Hasan'ın kanalına gidebilirsiniz açıklamada. Zaten şu büyü masası büyü masası odası yaptık Emre'nin videosunda.
Aynen.
Onu da zaten Emre yüklemiş olur biz bunu yükleyene kadar. Şöyle güzel dehşet bir şey yaptık. Artık büyü şeyi falan itemlerimiz var yani, artık az çok bir şeyler var. Evet, bugün bu arada şimdi hem şu bizim evin o tarafa bir tane iskele yapacağız. İskele dediğim hani şöyle çok fazla değişik böyle ağır bir yapı olmayacak. İşte klasik bir şey yapacağız. Şöyle burada güzel dursun diye. Hani vapurla falan gidip geliyoruz. Vapur diyorum hep, tekne ya Allah'ım. Şurada pamuk da buradaymış. Bak kanka diyordum pamuk nerede? Bak şurada. Uzaklaştırdım onların yanında kanka.
Aynen Pamuk buradaymış.
Psikolojisini bozuyor hayvanlar. Bak baksana. Aa bu açık kalmış.
Önüne yanına gel Pamuk şu an arkanda.
Gel tamam hadi gel otur biraz. Neyse kanka biraz oynasın ya o da. Aa Ponçik diye isim koymuş Sezgin abi kesin. Vallahi Sezgin abinin işi bu.
Ponçik ve Zümrüt.
<laughs> Allah'ım ya burası kedi yuvasına dönmüş. Kanka ben şey getireyim, altın elmalı bir tane zayıflık iksiri getireyim. Biz o köylüyü dönüştürelim kanka.
Aynen kanka.
Onu orada bırakırım ben, sonra bir şekilde bir şey yaparız ya. Birimiz yapar. Şöyle bir tane zayıflık. Aha iksir şeyi geldi bana. Bir de aynen Gapple yapak.
Bu başarımı ilk defa almışsın.
Gapple'ımız. Gapple da alacağım büyük ihtimalle. Gapple yapmadım hiç. Elmalarımız nerede? Bana elma olmadığını söylemeyin. Lütfen. <laughs> Allah'ım elma yok kanka.
Kanka,
<laughs> Dur şurada bir tane meşe keseyim.
kanka elma vardı ya.
Kanka yokmuş işte, dur. Şuradan bir meşe kesersem çıkar ya.
Şeye bakalım bir evdeki ben koydum ya elma.
He aynen dur. Dur vardır aynen, var var orada vardır illa. Bakayım ben. Şöyle bakayım. Ah şöyle buldum tamam. Bu arada bölüm arasında ben biraz böyle hani Sezgin abiyle Emre ile falan konuşurken birazcık ben kayıt aldım. Oraları da işte Hasan'la da konuştuğum yerler var. Böyle hani çok güldüğümüz, eğlendiğimiz yerler var. O kısımları bir izleyin arkadaşlar, tamam mı? Bir kısa bir mini klip gibi bir şey yapacağım orayı. Onu izleyin, sonra tekrardan buraya geri döneceğiz. Geldim.
Oğlum deminki ağacın üstü.
Nerede abi kedim? Abi ben sana dedim ki kediye bak değil mi? Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Iron Golem'le bu.
Lan o tarafta, o tarafta.
Hangi? Ah burada. Kedi, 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 gel lan buraya. Kaç tane yedin lan oha? 6 tane yedi abi.
Öyle yaparsan gelmez.
Oha.
Öyle yapma. Öyle yap.
Abi 6 tane verdim.
Ver şu balığı bana.
Abi <laughs> 6 tane 6 tane tek getirdim.
Balığı bana ver. Balığı ver.
Vallahi billahi 6 tane getirdim, hepsini de yedi. Yemin ederim.
Ah. Allah belanı ver.
Abi bu niye böyle oldu ya?
Git kedi. Balık getir git.
Allah'ım ya, vallahi çıldıracağım ha.
Çabuk.
Niye böyle yaptı ya bu kanka, biz 2-3 tane veriyorduk adam oluyordu. <laughs> Nasıl yapacağız?
Ağzını köpen tükürdüğü niye kedi?
Ben mi korkuttum abi kendi kendine? Oha çok yavaş gidiyor abi. Oha ilk defa görüyorum. Kanka şu an çok sakin kedi var ya, bir görsen şaşırırsın. Sezgin abi nasıl yaklaşmaya çalışıyor ya kediye.
Ağzını köpen tükürdüğü kedi.
Aha. Oha. Abi sen niye yaptın abi, ben yapacaktım ya.
Tek. Al. Al.
<laughs> Aga be Sezgin abi.
O benim oldu. Tek attım.
<laughs> Ben zaten 6 tane vermiştim.
Gel yavrum.
Bir zahmet diyesin yani. <laughs> Bir de gidiyor ya.
Bak git işi bilmiyorum. Gel, gel kedi.
Ya var ya şu. Neyse öldürmeyeceğim hani. Yazık.
Niye? Kedi?
<laughs> Evet.
Tövbe tövbe.
Created with free version for non-commercial use.
Alo? Aa, lütfen.
Kanka zaten ok yedim, benim şey gitti. Ayakkabı. Botta da şey vardı ya, tüy düşüyor.
<laughs>
O tekrar.
Hayalet vuruyor oğlum, hayalet. <laughs> Bana ne kardeşim? Ben sana şamar attım, sen bana ok attın. Heh. Heh. Biçtik. Sende Blaze çubuğu var mı hacı abi? Ya kaleye girmek istemedim şimdi. Videoda şey yapalım. Enchant'ını videoda alalım diye. Ben de o yüzden girmedim. Şimdi bize tamir lazım. Şundan tamir çıkartacağım. O yüzden şey lazım işte. İksir tezgahı lazım. Zayıflık iksiri yapabilmek için. Kaleye girmeden aslında spawner'ın oralara yanaşır. Blaze gel. Hadi gel lan benimle.
Kanka gel istersen şu köylüleri bir şey yapalım. Köylü diyorum. Köylüler diyorum. Köylü o demem lazım.
Ya kanka zombi köylü işte ya aynı şey.
Fark etmiyor kanka, şimdi tartışacağımız şey bu olmasın. Şöyle böyle bir tane farmer reis ya.
Aynen.
Şöyle atayım şunu. En başta şunu atıyorduk değil mi? Attım. Ben de yedim bu arada. Allah belanı. Aha!
Oğlum tak direkt lan.
Canı full diye mi acaba böyle oldu?
Kanka canı azmıştır. Full olsa çok kişi.
Ha olabilir hani. Zombi doktoru başarımı da aldım. O bu bölüm bayağı başarım alıyorum ha. İki bölüm iki tane başarım aldım. Şimdi
Kanka bu bölüm bayağı.
aynen. <laughs> Bayağı şey oldu. Şöyle aynen bunu kapatalım.
Bunu kapatalım, tekrar kalsın orada.
Bu kalsın burada. Ben bunu zaten bölüm arasında 3-5 bir şey yaparım ben bunu. Bir küçük bir yer yaparım buna. Sezgin abinin sakladığı yere götürürüz olmadı. Bir tane tamir köylü çıkardı bu arada Sezgin abi.
Evet kanka gel istersen yavaş yavaş başlayak bizim iskele yapımına.
Aynen.
Kanka nasıl bir şey yapalım? Aklımda hiçbir şey yok ha.
Ben ilk şey mi yapsak ya? Diğer planımızı.
Nasıl yani?
Ben ilk köprü mü yapsak şuraya?
Köprü mü?
Aynen.
Tamam olur da köprü şöyle enine yapalım değil mi? Uzunluğuna yani. Şöyle şuraya kadar. Ama ben
Ben bunun için nasıl bir şey yapabiliriz ki şu an?
kanka işte onu soruyorum ben de sana, nasıl olacak o? Tamam dur malzemelerini hazırlayak kanka.
Bir dakika şey var mı?
Bir malzemeleri hazırlayak. Kanka yalnız o karpuzu yiyor, o bir yarım dolduruyor la. Vallahi uyuz oluyorum. <laughs> Onu yemesen oğlum.
Bunu bir tane doyuruyor ya.
<laughs> Bir tane de değil la, yarım bence.
Ya kanka bir, tam bir doyuruyor. Yarım değil.
<laughs> Allah'ım ya. Uyuz oldum kanka, dur. Ben de biraz malzeme alayım yanıma.
Şimdi buraya bir şey yapalım hemen crafting.
Tamam şöyle ben orman ağacı da alacağım yanıma biraz.
<clears throat>
Ha koyu meşe kütüğü de varmış. O da güzel durabilir bak. Biz bunu niye ahırda kullanmadık la? Güzel durabilirdi.
Kanka bence ahır böyle daha iyi oldu ya. Ladin.
Aynen ahır çok güzel olurdu ya. Vallahi var ya gerçekten ben kendi serimde de ahır yapmadım bu arada. Ben sistemlerini yaptığım için koyun ve ineğin. At zaten kullanmıyorum seride. Ondan dolayı ahır falan hiç uğraşmadım ilk bölümlerden. Dedim ki sonra ben bunun şeyini yaparım dedim. Öyle kaldı. Sistemlerini yaparım dedim zaten ki yaptım zaten <laughs> sonradan. Çok güzel sistemler yaptım. Heh aynen kanka ben de böyle bir şey diyordum. Çok mantıklı bir şey yapıyorum şu anda. Aynen. Kanka ben şöyle şu orman ağacı çok güzel bir tuzak kapısı var bunun. Şu küçük süslemelerde falan kullanabiliriz bunu. Ondan sonra şöyle bundan değil lan.
Aynen.
Heh, şundan. Şunun küçük basınç plakası falan çok güzel duruyor bunda gerçekten. Kanka ben yalım dedim lan. Yarım slab yaptım bu arada Ladin. Lazımsa kullanalım.
Ben şu an şey yapalım.
Ney?
Ben yaptım onu da. Evet, blok daha çıksak mı yukarıya?
Kanka bence çıkmayalım, aynen böyle devam etsin.
Ben buradan bize şey lazım.
Tamam oradan devam etsin. Dur bir kanka şöyle devam etsin, daha güzel durmaz mı sanki uzaktan? Bak şöyle gidiyor.
Durabilir.
Allah alta koydum bir tane fazla.
Aynen.
Kanka sen kolonlarını yap. Şu kolonlardan yapacak mısın birkaç tane daha?
Aynen kanka.
Şöyle biraz yaptım. Bu güzel durdu. Şunun üstüne de şu güzel duruyor mu la? Yok be bu güzel durmuyormuş. Güzel durur zannettim ama durmadı. Beni hayal kırıklığına uğrattın dostum.
Aynen abi.
Şu şey daha mantıklı ya. Ladin'in tuzak kapısı her zaman daha güzel duruyor kanka gerçekten burada. Şöyle koysan gerçekten güzel duruyor. Tamam şöyle oraya ben bir ya bayağı bir yapayım.
Şunu da devam ettirek bu arada.
Hemen şuraya da yapayım. Şu.
Tamam yap kanka sen. Tamam ben daha da fazla ilerleyeyim yoksa şöyle olsun artık. Bundan sonrasını ilerlemeyeyim. Ya da şöyle de yapılabilir.
Sen bilirsin.
Dur bir şöyle.
Ben iki tane yapsan yeter zaten.
Tamam yaptım. Oğlum çok güzel oldu lan cidden.
Tamam. Aynen.
Şurayı da biraz açayım. Maksat yol.
Şey gibi oldu ya, balıkçı iskelesi gibi.
Aynen aynen. Bir tane de şuraya bir balık evi yapaydık var ya, çok güzel olur. Onun olmadığı ileride yaparız.
Aynen. Kanka ben bir uyuyayım. Hemen sabah olsun.
Tamam. Sen uyu kanka. Oh güzel oldu.
Güzel ya, güzel oluyor.
Ney kanka?
Kanka bence buradan geçebiliriz karşıya. Tam burası. Sence uygun mu?
Aynen uygun bence de. Bu arada atlar için aslında atlar biraz uyuz ediyor kanka bizi burada.
Kanka bir toprak var mı? Aynen kanka. Atlar için toprağın var mı üstünde?
Yani iki tane falan var. <laughs> Fazla yok.
Ben iki tane şuralara koyalım iki tane yapalım.
Şuraya bir crafting yap. Tamam. At kanka sorun değil. Orayı doldururuz yine video sonrasında da arasında. Dur bir. Güzel bir köprü yapalım ya kanka. Bu sefer böyle değişik bir şey yapalım dur. Bende kara ağaç da var. Kanka şu kara ağacı koyu ağaç kara ağaç diyorum. Şöyle sanki suyun altında durunca sanki ıslakmış gibi duruyor değil mi? Onu fark ettin mi sen?
Hangisi kanka?
Bak kanka mesela aynen koyu meşe ıslakmış gibi duruyor sanki suyun içinde.
Koymuşum.
Çok güzel duruyor o. Yani güzel bir görüntü veriyor gerçekten.
Oradan bir şey demedim.
Şöyle değişik bir şey yapayım. Bundan sonrasını slab mi devam edelim?
Aynen. Bundan sonra slap.
Tamam şöyle ben biraz slab yapayım. Yalnız slab yaparken hep aklıma şey geliyor. Bu arada var mı slab'im? Niye yaptıysam? Taş kesici geliyor kanka. Hep taşlarda yapıyorum ya. Bir de <laughs> aklıma hep şey geliyor böyle. Elim hep taş kesici arıyor.
Dedim mi kanka? Aynısı bana da oluyor.
Bizim ayrı ayrı serilerimiz olduğu için arkadaşlar hani bir sürü serim var benim. Kaç tane var la? 2, 3 tane 4 tane falan etti Procraft'la birlikte. Şimdi şeyde Hardcore'da şey oluyor. Koyu meşe kullanıyorum orada. Çok karartılı böyle. Hani gerçekten çok fazla ışık isteyen bir ağaç türü. Evim falan hep koyu meşeden. Mesela orada koyu meşe giriyorum, hani koyu meşe alışıyorum. Sonra farklı bir yere geliyorum. Procraft'a geliyorum. Bu sefer yeşil alana alışıyorum. Sonra Survival serisine gidiyorum. Orada kale şeyi var. Kaleye alışıyorum. Öyle çok değişik şeyler yaşıyorum ya. Kötü günler yaşıyorum kanka ya.
Yani çalışmışsın.
<laughs> Aynen.
Kanka bir kum yok galiba yani. Kum.
Aynen aynen. Bir kum zaten o içimde kaldı ya. Yemin ederim var ya. Kum biyomu gerçekten içimde kaldı ya. Hani bir kum biyomuna yerleşmek isterdim ya gerçekten. Buradan duyurulur herkese. Kum biyomu bulursanız beni çağırın.
Sanki çok ladinin yanında bu ıslakmış gibi belli etmiyor. Mesela meşe ağaç kütüğü kullansanız ama bunu kullansanız gerçekten çok belli ediyor arkadaşlar. Yani ıslakmış gibi durması falan çok mükemmel duruyor. Şöyle şunu da alayım. Kanka ne yaptın? Ha şöyle.
Kanka onlara mı koyuyorsun?
Yok yok, sadece dibine koyuyorum ya.
Hayır, lütfen. Okey. Bence soyalım ya. Sen soymayalım.
Kanka ben soydum oradakini. Ben niye soyduysam bilmiyorum kanka.
O zaman aynen soyalım.
Aynen soy soy gitsin ya. Hiç uğraşmayalım.
Zaten yine şey var ya, renk farkı var. Bak, alttaki yine ıslak.
Aynen biraz ıslak gibi görüyor değil mi? Aynen. Çok güzel gözüküyor aslında.
Aynen. Kanka şurayı şey yapmamışsın bak, buraya koymamışsın galiba.
Aynen aynen. Oraya koymadım dur. Koyayım kanka. Heh koydum. Cidden ıslakmış gibi gözüküyor lan.
Evet, şöyle.
<laughs> Çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Tamam.
Bak bir şey koyduk. Şuraya koyduk.
Cidden güzel oldu ha. Köprü de güzel oldu mu? Ne yapıyorsak güzel oluyor gerçekten ya. Tabii Hasan mimarı olunca arkadaşlar normal oluyor böyle şeyler.
Ben çok iyi değilim, bunu söyleyeyim.
Yok lan yine iyisin la. Vallahi bir de iyi değilim diyor la. Bak güzel duruyor. Ama fazladan olmadığı için şunu kır abi. <laughs> Hiç riske girmeye gerek yok bunlarla ilgili. Şu tarafa güzel duruyordu. Oranın da o tarafına yapalım. Bundan. Ha. Orada tek ya. O zaman yapmayalım. Dur. Bunu boş ver.
Ben bu çıkarsa yine alırım.
Çit mi?
Aynen.
Dur bir ben de meşeymiş abi. Dur biraz yapayım sana. 5-6 tane. Bayağı bir çevireyim abi. Tamam. Tamam. Kanka normal çit yapıyorum değil mi? Orman ağacı değil la.
Aynen.
Ha, şu koyu meşe de değil. Abi hepsi çıkıyor ayrı ayrı.
Kanka, kanka Latin işte kanka. Latin
Tamam al kanka. Şöyle attım.
kanka bir tane lazım de.
Bir tane değil lan, fazla yaptım işte. Şuraya da koymayacağım mı?
Ben bana bir tane lazım de.
Kanka şuraya da koyacaksın ama.
Ha doğrusu var aynen. Evet, hatırladım.
Yeah. Yeah.
Ya zehir gibisin ya.
Zehir gibiyim. Vallahi billahi zehir gibiyim. Tamam şunu da al abi. Şu benim. Olmadı şuraya dekorasyon amaçlı şunu koyabiliriz. Hani ne bileyim dostlarımızın böyle buradan geçerken bir işi olur falan, hemen buradan kullanırlar crafting'i. Olabilir yani. Allah sen nasıl bana geçirdin la öyle. Allah kanka ne yapıyorsun?
Abi,
<laughs> Kanka Kanka ne yaptın la? Şeye vuruyordum ben. Tam iskelete vuracaktım. Bayağı da can azaltıyor. Gördüğünüz gibi yarım kalbi kalmış adamın ya.
Baksana bak abi taba bas.
Bu bastım bastım kanka.
Taba basana top.
Kanka bastım, yarım kalpte gördüm ben zaten de. Ya güç 5 var ya diyorum abi, güç 5 de oyun olmaz ya. Gerçekten Sezgin abi kaç defa öldürdüm ya. Adam 40 level'da öldürdüm ya adamı. Gerçekten günahım geldi ha adama. <laughs> 45 levelken nasıl insan ölebilir ya? Bir de hani serinin başındasın yani. Hani o çok lazım sana. Ne bir farmın var ne bir şeyin var. Neyse. Güzel oldu lan köprü gerçekten kanka. Ne diyorsun? Oo kanka, yine Hasan mükemmel dekorasyonlar peşinde arkadaşlar.
Evet, işte elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz ya. Bak buraya
Kesin kanka. Elinden gelen buysa kanka, hani hayal gücünü hiç düşünemiyorum yani. Kanka aslında o senin çalıları ahıra da atabiliriz. Şu an aklıma geldi. Niye biz ahıra hiç çalı atmadık? <laughs> Onun video sonrası bir bakalım kanka, güzel durabilir. Tamam. Evet kanka.
yok yok, bunlar bozdu kanka.
Keyfine kanka. Her iki şekilde de güzeldi. Böyle de güzel. Koyunca da güzel. Neyse tamam kanka. Videonun sonuna gerek artık. Bayağı bir şey yaptık lan.
Aynen, fark etmez.
Tamam zaten o zombi köylü falan. He bu arada bir sonraki bölüm şey yapacağız. Ne yapacağız kanka? Artık base'lerimize yerleşmeye başlayacağız. Ben bizim base'i göstermiştim ilk bölümün sonunda. Gitmiştik birlikte ben, Hasan, Sezgin abi. Orada güzel birkaç yeri göstermiştim zaten. Oraya taşınacağız artık, portalları falan çekeceğiz. Sezgin abiye bir video çekeceğiz. Bedrock kıracağız bu arada. Öyle. Evet kanka, bir şey diyor mu video?
Abone olsunlar, like atsınlar. Başka da bir şey diyemiyorum.
<laughs> Aynen kanka, ben de aynısını söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, kanallarımıza abone olun. Bu serimiz çok güzel bir seri olacak. Aynı şekilde ilerliyor. Yeni bölümler için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de diğer dostlarımızın kanallarına kesinlikle abone olun. Onların zaten yani genel olarak zaten hepsini onların videosunda yapıyoruz. Ben hani düşün 4 kişi çekiyorsun. Bir kişi, ben sadece birisiyim. %25'im yani. Bunun %75'i diğerleri. Onları izleyin kesinlikle. Evet. Görüşürüz bir sonraki bölümde. Bay bay.